Merhaba arkadaşlar, birinci sorumuzla başlayalım. Maddelerin ısı enerjisi ve bu ısı enerjisinin çevreye yayılmasını inceleyen fizik dalı aşağıdakilerden hangisidir? Bu fizik dalımız tabii ki de termodinamiktir. Şimdi ikinci sorumuza devam edelim. Evrende gerçekleşmekte olan olayları anlamak ve açıklamak, cansız varlıkları, madde ve enerjiyi incelemek hangi bilim dalının uğraş alanına girer? Burada e, fizik bilimini e, bize tarif etmiş, yani cevabımız fiziktir. Üçüncü soruda aşağıda verilen fiziğin alt dallarından hangisinin ilgi sahası yanlış verilmiştir? Tek tek değerlendirelim bu tüm şıkları. A şıkkında manyetizma alt dalı verilmiş. Evet, mıknatıslar onun çalışma sahasına girer. Bu doğrudur. B şıkkında nükleer fizik alt dalı verilmiş. Hidrojen bombası. Evet, bu e, fizik alt dalının çalışma sahasına girer. Bu da doğrudur. Optik e, ile ışığın kırılması demiş C şıkkında. E, ışığın kırılma konusunu optik alt dalı evet inceler. Bu da doğrudur. D şıkkında ısı alışverişi katar fiziğinin alt e, sahası, ilgi sahasıdır demiş. Hayır, bu yanlıştır. Termodinamik ısı alışverişi ile ilgilenir. E şıkkında mekanik e, kuvvetin cisim üzerindeki etkisiyle e, ilgilenir demiş. Bu da doğrudur. Cevabımız D. Dördüncü soruda aşağıda teknolojik gelişmelerden hangisi insanlığın zararına kullanılan bir gelişmedir? Bakalım şıklarımıza. A şıkkında nükleer santral denilmiş, B şıkkında nanoteknoloji, C şıkkında atom bombası, D şıkkında röntgen cihazı, E bilgisayar demiş. Burada e, zararına kullanılan gelişme olan gördüğünüz gibi atom bombası C şıkkında yer almakta. Beşinci soruda yargılarından hangileri nitel gözlemdir? Nitel gözlemler sadece duyu organlarımızla yaptığımız gözlemlerdir. Şimdi bir, iki, üçe bakalım. Birincisinde su çok soğuk demiş. Bu e, nitel bir gözlem. Çünkü e, suyun sıcaklığını e, Kelvin ya da santigrat cinsinden herhangi bir değeri verilmemiş. Göreceli bir ifade. İkincisinde de yine nitel bir gözlem yapılmış. Sınav soruları çok zordu. Bu da göreceli. Üçüncüsünde ise dünya çok büyük. E, tamam büyük ama bu da nitel bir gözlemdir. Çünkü dünyanın büyüklüğü hakkında e, sayısal bir değer e, verilmemiştir burada. Cevabımız E'dir. Altıncı sorumuzda yukarıdakilerden hangileri nicel gözlemlere örnektir? Nicel gözlemler duyu organlarımızla beraber e, araç gereç kullanılarak e, ölçümler sonucu yapılan gözlemlerdir. Buna göre bunları değerlendirirsek Ali çok uzaktadır. Bu nitel gözlem çünkü uzaklığın ne kadar olduğundan burada bahsedilmemiş. İkincisinde Ömer'in boyu bir nokta seksen bir metredir diyor. Burada Ömer'in boyunun e, tam değeri verilmiş bize, sayı ve birimle ifade edilmiş. Bu durumda bu nicel bir gözlemdir. Üçüncü yargıda ise Ankara-Ayvalık arası sekiz yüz kilometredir demiş. Bu da nicel bir gözlemdir. Çünkü sayı ve birimle bu mesafe bize bildirilmiş. Cevabımız D'dir. Yedinci soruda yukarıdakilerden hangileri bir model olarak kullanılabilir diyor. Şimdi bunları tek tek değerlendirelim. Birincisinde dünya haritası var. Evet, bu bir modeldir. Hani dünyanın hepsini bulunduğumuz konumdan göremiyoruz ama bu şekilde bir haritayla hangi kıtanın, hangi denizin, hangi ülkenin nerede olduğunu net bir şekilde görmüş oluyoruz. İkincisinde insan vücudunun iskeleti modellenmiş. Evet, bu da bir modeldir. Üçüncüsünde ise bir hareketlinin hızının zamana bağlı bize grafiği verilmiş. Bu da matematiksel bir modeldir. Cevabımız E'dir. Sekizinci soruda bilimsel çalışmalardaki modeller sayesinde hangileri doğrudur demiş. Birinci yargıda şöyle söylüyor. Olay bulunduğumuz ortama taşınıp görselleşebilir. Kesinlikle doğrudur. Biz bulunduğumuz ortamda gerçekleşmeyen bir olayı bile modeller sayesinde görebiliriz. İkincisinde otomobiller laboratuvar ortamına çarpıştırılarak güvenilir sonuçlar alınır. Bu da doğrudur. Üçüncü soruda dünya, üçüncü yargıda dünyanın etrafındaki manyetik alan modeli söz konusu fizik kanunu görselleştirir. Evet, bizim gözümüzle göremediğimiz bu manyetik etkiyi biz modellerle daha görsel bir hale getirebiliriz. Bu da onu anlayıp kavramamızı kolaylaştıracaktır. Cevabımız E'dir. Dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi skaler bir büyüklüktür demiş. Skaler büyüklükler yönsüz büyüklüklerdi. Sadece sayı ve birimle ifade ediliyorlardı. Bu şıklara baktığımız zaman konum, yer değiştirme, ağırlık, ivme vektörel büyüklüktür. Hacim ise skaler bir büyüklüktür. Onuncu sorumuzda aşağıdaki büyüklüklerden hangisi vektörel bir büyüklüktür demiş. Vektörel büyüklükler ise bir sayı e, birim ile ifade ediliyorlardı. Aynı zamanda da yön belirtilmesi gerekiyordu. Yani vektörel büyüklükler yönlü büyüklüklerdi. Buna göre e, buradaki yargılara baktığımız zaman, şıklara baktığımız zaman sıcaklık, zaman, sürat ve madde miktarı skaler büyüklüklerdir, yönsüz büyüklüklerdir ama hız vektörel bir büyüklüktür.
on birinci soruda uluslararası birim sistemi olan S I sisteminde büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi doğrudur demiş. Kütleye bakıyoruz, kilogram doğrudur. ikiye bakıyoruz, ikinci yargıya uzunluk kilometre yanlıştır. S I birim sisteminde uzunluğun birimi metredir. Üçüncüsünde sıcaklık Kelvin olarak verilmiş. Bu da doğrudur. Cevabımız bir ve üçtür. on ikinci soruda ölçüm aleti ve ölçülen büyüklük eşleştirmelerinden hangileri yanlış verilmiştir demiş. Birincisine bakalım. Termometre ısıyı ölçer demiş. Yanlış. Termometre sıcaklığı ölçer. İkincisinde cetvel uzunluğu ölçer demiş. Bu da doğru. E, üçte ampermetre akımı ölçer demiş. Doğru. Akım şiddetini ölçer. Evet. Dördüncü yargıda eşit kollu terazi kütleyi ölçer demiş. Doğrudur. Beşinci yargıda kronometre zamanı ölçer demiş. Bu da doğrudur. Bize yanlış sorulduğu için cevabımız A'dır. On üçüncü soruda kalem, tel gibi cisimlerin kalınlıklarını ölçerken kumpas kullanılır. Kumpas yerine cetvel kullanılarak ölçüm yapılırsa ortaya çıkan hata çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Burada gördüğünüz gibi kumpas e, kalınlığı çok az olan e, büyüklükleri ya da uzunluğu çok az olan büyüklükleri ölçmemize yarayan e, bir uzunluk ölçer bir alet. Burada biz e, tel gibi, kalem gibi e, küçük olan nesneleri ölçmeye e, cetvel kullanarak çalıştığımız zaman e, yanlış ölçüm yaparız. Bu da ölçüm aracından kaynaklanacaktır. on dörtte aşağıdakilerden hangisinde fizikteki temel büyüklüklerden birisi ifade edilmemiştir demiş. Şimdi A şıkkına bakalım. E, temel büyüklük olup olmadığını irdeleyelim. Ömer Elif'ten daha ağırdır demiş. Burada ağırlık temel değil, türetilmiş bir büyüklüktür. E, doğru cevabımızı da bulmuş olduk ama diğerlerini, diğerlerini de değerlendirelim. B şıkkında en uzun boylu e, öğrenci Ali'dir demiş. Burada uzunluktan bahsediliyor. E, temel bir büyüklük olan. C'de çay çok sıcak demiş. Burada e, sıcaklık e, temel büyüklüğü ifade ediliyor. D'de konferans çok uzun sürdü. Burada da zaman temel büyüklüğünden bahsediliyor. E şıkkında ise bu devreden beş amper akım geçmektedir demekle e, temel bir büyüklük olan akım şiddetinden bahsediliyor. on beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi uzunluk ölçmede kullanılmaz demiş. Bakıyoruz. E, mikrometre, kumpas, mezura ve cetvel uzunluk ölçümünde kullanılan aletlerdir. Kronometre ise zamanı e, ölçmede kullanılan bir alettir.